Oldu mu? Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım bu ders? İyiyiz. Bakın elimde sürpriz bir araçla geldim. Merak ediyor musunuz ne olduğunu?
Evet.
Birazdan öğreneceğiz ne olduğunu. Şimdi bugün biliyorsunuz ilk iki dersimiz biraz yoğundu. Biraz kendi hayatımızdan bahsedelim istiyorum bu derste. Biraz zamanda yolculuk yapalım istiyorum. Önce ben anlatayım isterseniz. Çocuklar sabah uyandım, kahvaltımı yaptım. Sonra hazırlandım. Okula geldim. Sizinle beraber derslere girip çıkıyorum. Sonra öğle yemeği vakti gelecek biliyorsunuz öğle arasında. Öğlen yemeğimi yiyeceğim. Sonra tekrar derslere girip çıkarız. Sonra tekrar eve giderim. Dinlenirim. Akşam yemeğimi hazırlarım. Akşam yemeğimi yerim. Sonra biraz kitap okurum, dinlenirim ve uyurum. Peki biraz da siz bahsetmek ister misiniz? Gününüz nasıl başlıyor, nasıl devam ediyor? Anlatmak, kim ister anlatmak? Damla?
Öğretmenim ben de sabah uyandım, dişlerimi fırçaladım, yüzümü yıkadım. Daha sonra kahvaltımı yaptım. Bugün biraz gecikecektim aslında okula, çabuk hazırlanmak zorunda kaldım. Buraya geldim, teneffüste arkadaşlarımla oynadım. Eve gideceğim ders bittikten sonra. Annem yemek hazırlamış olacak, onu yiyeceğim. Bir de akşam yemek yiyeceğim. Daha sonra da ödevlerimi yapıp uyuyacağım.
Evet, çok güzel. Başka farklı bir şey anlatmak isteyen var mı? Günü farklı başlayan, farklı devam eden? Eğer yoksa ben size bir hikaye okumak istiyorum. Bizim Ömer adında bir arkadaşımız var. Ömer arkadaşımızın hikayesini dinleyeceğiz. Ömer gün içinde bazı problemlerle karşılaşıyor. Ama ondan önce bunun içindekini merak ettiğinizi söylemiştiniz. Açalım mı şimdi ne olduğunu?
Evet.
Çocuklar aslında bu bir zaman makinesi. Size de söylediğim gibi bugün zamanda yolculuk yapacağız. İçinde ne olabilir sizce? Saat. Saat olabilir. Başka tahmini olan var mı? Evet çocuklar, içinde gerçekten bir saat var. Bugün saatimiz üzerinden, bu saatimiz üzerinden zamanda yolculuk yapacağız. Şimdi ben size Ömer'in hikayesini okurken zamanı ilerleteceğim ama bakalım anlayabilecek miyiz ne zaman neler yaptığını. Ömer ilkokul 1. sınıfa giden bir çocuktu. Ömer her sabah olduğu gibi bu sabah da okula gitmek için aynı vakitte uyanacaktı. Ama önceki gece çok yoruldukları için annesi de Ömer de uyuyakaldı. Annesi uyandığında okula gitmek için çok az bir vakitleri kalmıştı. Annesi Ömer'e çok vaktimiz kalmadı, biraz hızlı olmalısın dedi. Fakat Ömer oyalanmaya devam etti. Annesi ne kadar hızlı hazırlanmaya çalışsa da Ömer oyalanmaya devam ettiği için okula geç kaldı. Ömer derslere girip çıktı ve sonunda öğle arası vakti gelmişti.
Öğle yemeğini yedi ve tekrar ders zili çaldı. Derslere girip çıktı ve eve gitme vakti gelmişti. Okul servisiyle eve dönerken servisteki büyüklerinin akşam yemeğinden sonra Rafadan Tayfa adlı çizgi filmi izleyeceklerini duydu. Bu çizgi filmi çok merak etti. Ömer de bu çizgi filmi akşam izlemesi gerektiğine karar verdi. Eve gittiğinde ödevlerini yaptı ve dinlendi. Akşam yemeklerini yediler ve annesine çizgi filmden bahsetti. Annesi ise o çizgi filmin bittiğini söyledi. Bu durum Ömer'i çok üzdü. Daha sonra kitabını okudu ve yatağında uyuyakaldı. Şimdi sizce Ömer neden çizgi filmini izleyemedi? Ya da neden okula geç kaldı? Sürekli oyalanıyordu bildiğiniz gibi. Neden?
Zaman.
Evet, zamanını yönetemiyor diyebiliriz aslında. Başka tahmini olan var mı?
Çizgi film saatinde orada değildi. Televizyonu açtı. Ya da okuldaydı.
Evet, çünkü aslında saatinde orada değildi diyoruz.
Gününü yönet.
Çünkü saatleri henüz bilmiyoruz. Ömer de sizin gibi birinci sınıf öğrencisi. Ömer de hala saatleri öğrenmemiş. Şimdi çocuklar, bizim zaman makinesi içerisinde saatimiz vardı. Size bunun üzerinden saat kavramını anlatacağım şimdi. Çocuklar, saatimiz 12 sayıdan oluşuyor. Sayalım hep beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tam saatten oluşuyor. İki tane çubuğu var. Kısa çubuğumuzun adı akrep, uzun çubuğumuzun adı yelkovan. Yelkovan her zaman akrebe göre daha hızlı hareket ediyor. Yelkovanı genç ve dinamik olarak düşünebiliriz. Daha hızlı hareket ediyor. Akrep de biraz daha yaşlı düşünebiliriz. Kısa olduğu için daha yavaş hareket ediyor. Yelkovan bize her zaman dakikayı gösteriyor. Akrep de saati gösteriyor. Yelkovan 12'nin üzerinde olduğu zaman akrebimiz hangi sayının üzerindeyse saat odur diyoruz. Yani akrep saat 1'in üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde, tam 12'nin üzerinde, saatimiz 1. Akrep 2'nin üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde, saat kaç?
2,
2. Akrep 4'ün üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde, saat kaç?
4,
Akrep 6'nın üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde, saat kaç?
6,
Peki akrep 11'in üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde, şimdi saat kaç?
11,
Son olarak bunu da söylemenizi istiyorum. İkisi de 12'nin üzerinde. Şimdi saat kaç?
12.
Evet, 12 çünkü akrebi baz alıyoruz. Akrep kaçın üzerindeyse saatimiz o dedik. Şimdi bununla alakalı bir etkinlik yaptıracağım size.
Bir pandomim çalışması yapacağız. Bize zamanda yolculuk yaptırmanızı istiyorum. Burada çeşitli cümlelerim var. Tahtaya gelen kişi zaman makinesinde bizi o saate götürecek. Daha sonra bir pandomim çalışması yapacak. Hemen size örnek olarak gösteriyorum. İçinden çekiyorum. Hem Ömer'in hikayesinden, Ömer'in hangi saatte neler yaptığını anlamamız için cümleler var. Hem de günlük yaşantımızdan cümleler koydum. Örnek cümleyi okuyorum şimdi. Ömer saat 10'da uyur. Geliyorum zaman makinesinde saatinin üzerinden gösteriyorum. Yelkovan 12'nin üzerinde. Akrep saat 10'a getiriyorum. Şu an saat 10. Ömer saat 10'da uyur cümlesini nasıl gösterebilirim? Pandomimle konuşmuyoruz bildiğiniz gibi jest ve mimiklerimizi kullanarak gösteriyoruz. Bu şekilde gösterebilirsiniz ve yerinize geçebilirsiniz. Kim gelmek ister bu çalışmayı yapmak için? Mustafa.
Seni yalnız bırakma.
Evet, seç bakalım. Bir tane seçeceksin. Cümleyi sesli oku arkadaşlarına da Ömer gibi.
Ömer saat 7'de uyanır.
Şimdi bizi o zamana götür.
Bunu böyle götürmüyor değil mi? Böyle götürüyor. Abi Ömer saat göstereyim.
Evet. Evet, şimdi bir pandomim çalışmasıyla göstermeni istiyoruz. Evet, çok güzel arkadaşımıza alkışlayalım. Başka kim gelmek ister? Dilara gel. Bir tane de sen seç bakalım.
Rafadan Tayfa saat 7'de başlar.
Evet, şimdi saati göstermeni istiyoruz.
Saat şu an 7'de.
Tamam, evet, aynı saatte. Evet, çok güzel yaptın bence. Alkışlayalım. Evet çocuklar, şimdi tam saatlerimizden bahsettik. Yelkovanımızın tam 12'nin üzerinde olduğundan bahsettik. Bir de hatırlıyor musunuz, biz bundan önceki konularımızda kesir işlemiştik. Bütün ve yarım kesirleri işlemiştik. Elimde görmüş olduğunuz nedir? Bütün müdür, yarım mıdır?
Bütün.
Bütündür. Bunu ikiye katladığımız zaman ne oluyor?
Yarım.
Yarım oluyor. Bunu kesirlerde işlemiştik. Şimdi saatte de aynı mantık geçerli. 12 sayıdan oluştuğunu söylemiştik. Şimdi tam ikiye katlıyorum. Yani yarısına katlıyorum. 12'den 6'ya kadar olan süre yarım saat. Yani 12'den 6'ya kadar yarım saat geçmiş oluyor. 6'dan da 12'ye kadar yarım saat geçmiş oluyor. Anlaşıldı mı? Şimdi biz bu yarım saat kavramını buçuk olarak ifade ediyoruz. Hemen şimdi saatimin üzerinde gösteriyorum.
Şu an saat kaçtı çocuklar?
7.
7. Yarım saat geçiriyorum. 12'den 6'ya geleceğiz demiştik. Yani yelkovan 6'nın üzerinde olacak. Gidiyorum. Gördüğünüz gibi akrep de ilerliyor. Saat şu an 7.30 oldu. 7'yi yarım saat geçti ama 8'e ulaşmadı. 7.30 oldu. Şimdi şu şekilde olursa kaç olur sizce?
10.30.
Neden? Çünkü saat 10'u, evet 10'u yarım saat geçti.
10'u geçti.
11'e ulaşmadı. 10.30. Böyle olursa 12'yi yarım saat geçmiş oluyor. Yelkovanın altının üzerinde 12.30 oluyor. 1'e ulaşmadığı için 12.30 diyoruz. Anlaşıldı mı yarım saatler?
Evet.
Şimdi aynı çalışmayı yarım saatler için de yapacağız. Kim gelmek ister? Pandomim çalışması yapacağız yine. Kadir gel bakalım. Evet, şimdi arkadaşlarıma doğru.
2.30'da okul servisine binerim.
Tamam. Şimdi saati göstermeni istiyoruz.
Akrep 2'nin üzerinde. Diğer kovan da 6'nın üzerinde.
2'yi biraz geçiyordu.
Şöyle.
Tamam. 2'yi yarım saat geçti. Yelkovan altının üzerine geldi. 2.30 oldu. Şimdi göstermeni istiyoruz. Servis sürücüsü oldu. Evet, başka bir kişi daha alalım.
Çok iyi bir servis.
Nurcan.
Bravo.
11.30'da kursa giderim.
Evet, şimdi 11'i geçti. 11.30.
Tamam, çok iyi bir
Evet. Şimdi çocuklar artık saatleri öğrendiğimize göre hepimizin bir kol saati olmasını ister miyiz kolunda? Kendi yaptığımız.
Evet.
Şimdi makaslarınızı çıkarmanızı istiyorum. Makasını, herkesin makasını getirdiğini düşünüyorum.
Ben getirdim mi?
Ben evde unuttum.
Ben de unuttum.
Getiren arkadaşlarımız var. Hemen getirenleri var. Şimdi çocuklar aynı zamanda saatlerin yapımını da açacağım size. Bardakları makası olan arkadaşlarımıza, herkesin makası var diye ben söylüyorum.
Bakın telefon bak, amcanın bak.
Tamam.
Yaramıyorsa çıkar işte.
Şimdi çocuklar kol saati yaparken ben de sizi Sizinle birlikte yapacağım. Hep beraber yapmaya başlayalım. Bardağımızı normal düz tutuyoruz ve karşılıklı iki şerit olacak şekilde kordonlarını kesiyoruz. Karşılıklı iki şerit resimde de görüldüğü gibi. Karşısından da kesiyoruz.
Hocam bu olmuyor.
Yapamayanlar için yardıma geleceğim. Hep beraber yapmayı deneyelim. Karşısından karşılıklı kestiğimiz kordonları katlıyoruz ve sonra arta kalan parçaları da kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde elde etmeye çalışacağız. Kalan parçaları da kesiyoruz. Herkes yapabiliyor mu?
Oo, ben o saat olmaz.
Evet.
Abim yaparız. Daha takacağım.
Şimdi çocuklar, saatimizin üzerinde kaç sayı vardı ve bunların yerleri neredeydi hatırlıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Saatimizin üzerine sayıları yerleştiriyoruz. Hemen yerleştirelim.
Nasıl yerleştireceğiz hocam? Benim kalemim yok.
Aferin size Dilara. Şimdi sayıları da yazdığımıza göre artık kolumuza göre ölçüm yaparak saatimizin kordonlarını karşılıklı uçlarından kesiyoruz. Herkes bana baksın şimdi, karşılıklı uçlarından bir bu tarafından, karşının da aynısından değil zıt tarafından kesiyorum ve saatimi birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi sizin bileğinize geçebilecek şekilde bir saat oluşturduk. Akrep ve yelkovan için ortasına delik açmanız gerekiyor. Kaleminizi normal kurşun kaleminizle delik açabilirsiniz. Ama zorlanırsanız eğer bana söyleyebilirsiniz, yardım ederim. Şimdi size saatlerinize takmanız için akrep ve yelkovan şömilleri dağıtacağım. Şöyle çocuklar bakın. Kırmızı parçam daha uzun, sarı parçam daha kısa. Hangisi akrep, hangisi yelkovan? Kırmızı ne? Daha uzun.
Yelkovan.
Evet. Sarı daha kısa.
Akrep.
Evet.
Evet, şimdi bunları dağıtıyorum size.
Ver bana da. Hocam bana da bir tane.
Birer tane takıyorsunuz. Saatlerinizi yaptıktan sonra kolunuza takabilirsiniz. Şimdi kol saatleriniz kolunuzda kalsın çocuklar. Bir drama çalışmamız olacak şimdi sizinle. Beşer kişilik 6 grup oluşturuyorum. Şöyle 1'den 5'e kadar sayalım. 5 olunca tekrar 1'e dönelim. Öyle grup oluşturalım. 1, 2, 3, 4, 5.
4.
Şuraya gelelim.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5. Buraya gelelim. 1, 2, 3, 4, 5.
1.
1, 2, 3, 4, 5. Olduğunuz yerde kalın. Şimdi bu etkinliği böyle yapalım. Grup lideri belirliyorsunuz bir tane. Sonra geleceksiniz o grup liderleri buradan bir kağıt seçecek. Burada zaman aralıkları yazıyor. Hemen örneğini gösteriyorum size. Saat akşam 7-8 arası. Canlandırma yapmaya çıktığınız zaman zaman makinesindeki saatimizi 7-8 arası diyor ya, başlangıç olarak 7'ye getiriyorsunuz. Kol saatinizi de 7'nin üzerine getiriyorsunuz ve bize canlandırmanızı yapıyorsunuz. Bizi o zamana götürerek orada neler yaşadığınızı gösteriyorsunuz. Etkinliğiniz bittiğinde de yine zaman makinesinden bitiş saatini gösteriyorsunuz. 7-8 arası demiştik. 8'de bitiyor. 8'i gösteriyorsunuz. Kol saatinizde de yine 8'e getireceksiniz ve canlandırmanız bitecek. Canlandırmayı yaptırayım. Tamam.
Lütfen bizi yaptırma.
Bu grubu alalım. Belki yok, bu grubu alalım biz 5 olarak, evet.
Ya şimdi ne olacak?
Şimdi
Saatimizi alalım tabii.
düşürdünüz var. Saat 7 ile 8 arasında bir canlandırma.
Ya bizim Yakuban bozuldu. Bizden bir Yakuban alalım.
İsterseniz bir dakika şurada rolleri dağıtabilirsiniz. Siz dağıtın rolleri, sonra biz canlandıralım.
Ben grubun başkanıyım. Sen benim babayım. Ya
Evet.
Ben işten geliyorum. Ben babayım. Bana baba çantası. Ben bir şeyler getireyim. Yanında çikolata soran var mı arkadaş? Herkes oruç. Değil mi? Bana bakıyor.
Evet, şimdi bütün sınıfı hazır varsayıyoruz ve arkadaşlarımız canlandırma yapacaklar.
Kapıyı mı soruyor? Benim eşim.
Sen oynuyorsun.
Bu çok önemli bir detay abi.
Eşin ölmüş.
Abi.
Ölmüş.
Kim?
Ölmüş, vefat.
Eşim. Nasıl yetim mi kaldı?
Birazdan kadraja gireceğim.
Hadi oturun yere.
Benim eşim kim abi? Eşim önemli.
Şimdi öncelikle başlangıç saatimizi gösteriyor arkadaşlarımız. Kol saatlerini de hepsi ayarladı. Saat kaçmış çocuklar?
7.
Evet, 7'de başlıyoruz şimdi.
Ay, bu yemeği de hemen yetiştirmem gerekiyor. Az kaldı çocuklar, biraz sabredin. Kızım baban geldi.
Anne babam geldi.
Ben
Baba bize ne aldın?
çikolata aldım kızım.
Oley.
Bekle. Kardeşlerim. Neyse devam et.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hanım.
Baba kız kombini mi yaptı?
Hemen masaya oturun, ben yemekleri getiriyorum.
Anne yemekleri
Kızlar bana yardım edin. Kızlar bana yardım edin.
Ben babayım ya. İş yapmam.
Babanınkini de getir.
Hadi yemeğe getirin. Nerede kaldı bu yemek?
Ben vereceğim baba.
Babanın babası. Oturun kızlar. Okul nasıl geçti bugün?
Güzel. Nasıl geçti bugün işin?
Baba Hatice beni dövdü.
Ay ben kucakta tatlımı unutmuşum.
Hadi lan bakalım. Nerede kaldı bu yemek?
Evet, bu da salata. Salata da hazır. Yiyin çocuklar.
Kızım. Kardeşim oğlum.
Baba. Evet. Bitirdiniz.
Bitti.
Evet.
Evet, bitiş saatine de getirelim.
Sen de
Sonra arkadaşlarımızı alkışlayalım. Evet. Çocuklar şimdi bir etkinliğimiz olacak son olarak. Size bunları dağıtacağım. Bulmaca hazırladım sizin için. Burada saatlerimizi görüyorsunuz. Örneğin saatimiz 5.30'u gösteriyor. 5.30'u bulmacada buluyorsunuz yazı olarak. Sonra saatle buradaki yazıyı aynı renge boyuyorsunuz. Sonra ben bu kağıtları sizden toplayacağım ve ne kadar anlayıp anlamadığınızı göreceğim. Eğer anlamadığınız yerler varsa tekrar üstünden geçebiliriz. Şimdi bunları dağıtıyorum. Evet çocuklar, son olarak ders kitabında 141, 142 ve 143'teki saatle ilgili etkinliklerimizi yapıyorsunuz. Bu kadar.
Mümkün bana akrep ve yelkovan arasındaki